El feneriyle göz ameliyatı. Somali'nin başkenti Mogadişu'da başlayan Afrika Katarakt Projesi kapsamında Türk doktorlar Somalili meslektaşlarıyla birlikte iki bin Somalili'nin dünyasını aydınlatıyor. Dünya Sağlık Örgütü ve İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı'nın ortaklaşa yürüttüğü proje kapsamında on gün sürecek katarakt ameliyatları Türk doktorların öncülüğünde başladı. Cezire bölgesindeki Ulusal Göz Merkezi'nde ameliyatlar sürerken yaşanan elektrik kesintisi doktorlar ve hastalara zor anlar yaşattı. Kesinti sırasında hastalar bir süre ameliyat masasında beklerken operasyonlara el feneri yardımıyla devam edildi.
Tamam tamam. Tamam.